YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere meşhur ıspanaklı Sarıyer böreği hazırladım. Umarım bu lezzetli tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Yoğurma kabına yedi su bardağı un, bir tatlı kaşığı tepeleme tuz ve iki su bardağı ılık su ile hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Suyu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hafif ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Hamurumu toparladıktan sonra tezgaha aldım. İyice özleşmesi için yaklaşık bir üç dört dakika kadar tezgahta yoğurdum. Ne kadar güzel yoğurursak hamurumuz o kadar güzel açılacaktır. İyice yoğurduktan sonra altı tane eşit parçaya bölüp beze yaptım. Yapmış olduğum bezelerimi yaklaşık on beş yirmi dakika kadar sofra bezinin arasında dinlendirdim. İç harcı için beş yüz gram ıspanak, bir kase lor peyniri ve tulum peynirini karıştırdım. Dilediğiniz peynirden yapabilirsiniz arkadaşlar. iki adet küp küp doğramış olduğum kuru soğanı ekledim. Baharat olarak tuz, karabiber ve pul biber ekledim. Harcın iyice iç içe geçmesi için güzelce karıştıralım. Dinlendirmek için üç yemek kaşığı tereyağı erittim. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip soğumak üzere kenarda beklettim. Dinlenen bezelerimi unlayarak merdane ile yemek tabağı boyutunda açtım. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Orta boy bir tepsinin önce tabanını yağladım. Sonrasında hazırlamış olduğum bezelerimi üst üste koyarak kat kat yağlayıp hepsini bu şekilde hazırladım. Üzerine streç ya da bir poşet kapatarak yaklaşık on beş yirmi dakika dinlendirelim lütfen. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel açılacaktır bezelerimiz.
Dinlenen hamurlarımızı açabiliriz arkadaşlar. Tezgahımı yağladım ve üzerine bezemi aldım. Videoda görüldüğü gibi havalandırarak çekiştire çekiştire masanın etrafını döne döne büyütebildiğim kadar açıp büyüttüm. Kendiliğinden açılan bir hamur arkadaşlar. İyice büyüttükten sonra kenarlarda kalan kalın kısımları keselim. Ve içe doğru yaklaşık bir dört beş parmak kadar katlayıp iç harcından koyalım. Sararken çok fazla sıkı olmayacak şekilde saralım. Her sarışta hamuru kendimize doğru çekerek sarıp bu şekilde hazırlayalım. Şekil verme işlemini de iç içe videoda görüldüğü gibi kapatarak hazırlayalım. Ve hemen şöyle hızlı bir şekilde bir tane daha göstermek istiyorum. Nasıl kolay açıldığını görebilmeniz açısından. Kenarlardan aldığımız kalın kısımları da atmıyoruz arkadaşlar. Sonrasında ben tavada yağlı ekmek gibi merdane ile açıp pişiriyorum. İnanılmaz güzel oluyor. Hepsini bu şekilde hazırlayıp tepsimize dizelim. İnanılmaz kolay ve lezzetli bir tarif arkadaşlar. Hiç hamur açamayan biri kolaylıkla bu tarifi yapabilir. Vermiş olduğum bu tarifle dilediğiniz iç harcıyla börekler yapabilirsiniz arkadaşlar. Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor. Hepsini hazırlayıp tepsime dizdim. Üzerine bir tane yumurta sarısı ve böreği dinlendirmek için kalan tereyağı, sıvı yağ karışımını bir tabağa alarak üzerine fırça ile ince bir tabaka halinde sürüp böreklerimi fırına pişirmeye gönderdim. Yaklaşık bir saate yakın piştiler arkadaşlar. Böreklerim pişti. Fırından aldım. Şöyle hemen sizlere bir yakın çekim yapmak istiyorum. İnanılmaz güzel, çıtır çıtır, harika bir lezzet. Kesinlikle ama kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sizlere şöyle dilimleyip yakından da göstermek istiyorum.
Böreğimin son hali bu şekilde arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.